Evet, sevgili izleyicilerimiz, Ankara basınımızın duayen gazetecilerinden Sayın Fehmi Çalmuk'la beraberiz. Fehmi Bey, BBN Türk Televizyonu'nda Politik Adam programını da hazırlayıp sunan bir kardeşimiz ve GAP Gazeteciler Birliği'mizin Yüksek İstişare Kurulu üyesi. Fehmi Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Adıyaman tabi ağır bir hasar aldı depremde. Arkadaşlarımızla beraber deprem bölgesini geziyorsunuz. Bugün de GAP Gazeteciler Birliği'ndesiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Biz buraya Dünya Esnaf Sanatkarlar Derneği Ahi Enstitüsü'nün Ahilik Töresi Afet Bilinci Güvenli Millet Güvenli Devlet Projesi kapsamında biz bu projeyi İçişleri Bakanlığı'yla Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü'yle beraber yapıyoruz. Deprem bölgesini geziyoruz. Depremde en çok hasar alan, kaybımızın yaşandığı illerimizden biri Adıyaman'dayız. Bu vesileyle başta zatınız olmak üzere tüm vefat edenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralarımıza geçmiş olsun. Sizlere başsağlığı dileriz. Allah sabırlar versin. Geldik Adıyaman'da büyük bir yıkıntıyla karşılaştık. Şehir yeniden toparlanmaya, kımıldanmaya başlıyor. Bu tamamen devletle millet seferberliğiyle olacak bir iş. Devletin tüm kurum ve kuruluşlarıyla Adıyaman'da olduğunu gördük. Kaldığımız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı uygulama otelinde de birçok AFAD mensubu oradaydı. Bunu gördük. Harfiyatlar devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda mekan olarak yaralar sarılır ama gönül yaralarının sarılması biraz uzun sürecektir. Bu konuda da Rabbimden size sabırlar dilerim başkanım.
Allah razı olsun. Biz de teşekkür ediyoruz ilginiz alakanız için. Bölge.